Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun ismini unuttum. Neyse, bu oyunu oynuyoruz. Kariyer moduna bastım direkt. Türk Ligi var. İngiliz Ligi, İspanya, Fransa, İtalya, Almanya, Arjantin, Endonezya. Brezilya, Major Lig ne lan? Major Lig. Major Lig ne ligi bilmiyorum. Arabistan, Meksika, Tayland, Portekiz, Japonya, Mısır, Rusya, Kolombiya, Hindistan, İskoçya. Ne oldu lan şimdi? Heh, tamam. Biz Türk Ligi'nde oynayalım. Yani direkt bu takımlarla oynayabiliyormuşuz. Ama yok ya, öyle yapmayalım. Biz hangi takımla oynasak? Birazcık bakacağım. Bu takım hangi takım lan? Bakabiliyor muyuz? Yok, devam etmek istemiyorum şu an. Lan seçtim de devam etmek istemiyorum. <sighs> Neyse, başladık. Ankara Siyahı diye bir takımla başladık. Acaba Osmanlı Spor mu diye düşünüyorum. Çıkabiliyor muyuz? Ben birazcık daha bakmak istiyorum çünkü. Galiba çıkamıyoruz da niye çıkamıyoruz? Neyse, tamam, biz maç yapalım o zaman. Ha bak, buradan çıkabiliriz. Tamam. Birazcık daha bakacağım. Türk Ligi'ne bakamıyor musun? Niye? Ne alakalı? Neyse, o zaman biz hangi ligde oynasak? İtalya mı seçsek ya? Yok ya, gerek yok. Biz az önce oynadığımız kariyerden devam edelim.
İzmir bu Altınordu. Belli oluyor Altınordu olduğunu. Altay var. Gençler Birliği, Karacabey, Denizli, Erzurum. İzmir Yeşil yazmışlar da bu Kocaeli. Bursa, Kırklareli. Yani isimler yanlış. Yani şehirlerin isimlerini yazmışlar genel olarak ama onlar da yanlış fazlaları. Mesela Kocaeli'ye İzmir Yeşil yazmışlar. Neyse biz maçımıza başlayalım. Tamam. Kadroyu seçmeyeceğim dedik. Tamam. Birazcık daha kasıyor çünkü videodayız. Bana
Başlıyor. Oyun oldukça sert ve tahmin edilemez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsiniz.
Açıkçası bir yer var. <clears throat> Tamam, başlayalım artık. Evet. Tamam, başlayalım. Oyunu biliyorum, yazıyor zaten üzerinde. Şimdi yerli oyuncular. Bunlar karşı takım. Bizim takımımızda hiç çok iyi olan bir oyuncumuz yok.
Maç başlıyor. Topu kendi aldı.
Ya spiker de hiç şey yapmamışlar, hiç uğraşmamışlar ya. Çeviriden mi yapmışlar?
Topu kendi aldı.
Baksanıza spikere.
Çok hoş ara pas. Kısa pas. Çok güzel ara pas.
Basmak için kullanıyoruz da basınca bir şey olmuyor. Ha tamam, aldık topu sonunda. Normal paslaşalım. Çünkü çok kaliteli bir takımımız yok.
Kısa pas.
Ki onların da yok ama bize göre iyiler.
Şut!
Bu arada çok güzel atak başlattı.
Gol!
Normal paslaşalım dedim ama ara pasta da oluyor.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Ben aslında öndeki golcü düşündüm ama arkada yine verdi. Neyse yine de gol. Tamam, devam edebiliriz.
İşte top geliyor. Topu kendi aldı.
Direkt sağ tarafı oynasam mı? Oynayayım. Bizim futbolcularımız birazcık hızlı gibi.
Harika bir şut.
Çekemedik ama harika bir şut. Oyundaki spiker. Tamam, geri aldık topu şimdi. Şöyle bir ara pas. Öne bir pas daha.
Bir orta, bir şut, 2-0.
Uzun pas. Bu mükemmel bir gol. Top içeride.
Oyun zor değil ya da biz kolay mod falan mı aldık bilmiyorum.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Ayarlamadım ben hiç onları ama eğer ayarlamadıysak ya da eğer yoksa bilmiyorum.
Tekrar. Topu kendi aldı. Kısa pas.
Tamam, topu aldık. Arabasımız gitmedi. Tamam. Aldık şimdi topu. Şuradan verelim pası.
Çok hoş ara pas.
Şöyle bir pas. Bir kere daha pas. Yetişemedik sanki aynen. Aa, bastık alırız. Aldık da verdim pası. Biter. Aa, bitiremedik. Böyle dibime oynasa çok güzel olacak da oynayamaz. Aa. Lan pas.
Kısa pas.
Oyun güzel, zevkli gibi ama çok da yani güzel yapamamışlar ya spiker falan.
Ara pas. Kısa pas.
Karşı takım bizden iyi ama hiç zorlamıyor.
Faul topu.
Tamam bak yine aldık topu, yine hata yaptılar. Bak defansları bomboş. Abi burada bitirilmez <laughs> mesela maç ya. Vallahi burada maç bitirilmez.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresifti.
Yani birazcık daha gitsem birebir kalacağım kaleciyle. Ya ne oldu ya? Tamam. Geçelim zaten. Şunu şöyle hareket ettirsek. Hemen geçer. Ha tamam. Dokunmamız gerekiyormuş. Yani takımımıza baktığımızda o kadar iyi değil ama iyiyiz. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Biz başlıyoruz. Birazcık da kasıyor oyunu ya. Oyunun şeyi olabilir ya.
İkinci yarı başlıyor.
Diğer videolardaki
Kısa pas.
oyunlar kasmıyordu çünkü. Ya da hiçbiri kasmıyordu genel olarak. Şöyle bir ara pas. Oraya düşmemiştim ama
Ara pas.
daha erken verseydik bu arada. Yani benim düşündüğüm yer orası değildi tam. Daha yakın oynadık.
Kısa pas. Kısa pas. Kısa pas. Kısa pas.
Pası verdim. Geçmedi. Tamam aldık.
Kısa pas.
Ara pas.
Aa, yetişti lan. Ben hiç yetiştireceğimizi düşünmüyordum. Vur.
O gol attı.
Gol atmak da çok kolay ya. Karakterleri gol sevinçlerini falan ayarlamışlar ama spikerler.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Berbat. Yani belki İngilizce spikere falan uğraşmışlardır.
İşte top geliyor.
Bunu tam bilmem ama Türkçe spikere hiç uğraşmamışlar.
Kısa pas. Çok güzel ara pas. Bu mükemmel bir gol.
Kaleci hiçbir şey tutamıyor.
Top içeride.
Yani.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Ya da ilk maç falan diye belki de yani ilk maç aslında tam bilmiyorum. İlk maç diye kaleciler falan kötü olabilir.
Tekrar.
Çünkü çok kolay oyun. Şöyle atak yapabiliyoruz direkt. Ara pas. Bir tane daha ara pas. Kaleciyle karşı karşıya.
Ara pas.
Lan pas vermiştim ama ya.
Top çizgiyi geçti. Kale vuruşu. Kısa pas.
Bir pas daha bakın kaleciyle karşı karşıya kaldık ve bastı. Yakın oynasa çok güzel olur. Yakın oynamadı. Yine yakın oynadı tabi de.
Bu oldukça iyi.
Dibi oynasa dibine. Şöyle. Şöyle pas gitmedi. Çok güzel. Penaltı değil mi ya?
Uzun pas.
Ama biz arkadaşlar topu da çok oynuyoruz.
Top saha dışına çıktı.
Şöyle direkt versem topu. Tamam, çok güzel. Arkaya. Tamam, maç bitti. 4-0 aldık.
Skor sonucu inanılmaz. Kaybeden takıma çok yazık.
12 dakika olmuş. Bir tane daha maç yapsak mı? Yani çok uzatmaya gerek yok ya. 12 dakika yani video yeterli diye düşünüyorum. O yüzden hepinize görüşürüz. Bay bay.